Bak hele annem, annem şimdi sofra altıyı sermiş.
Sofrayı serdim.
Sofraya sermiş.
Bu yer, bu fıstık yerde yenir.
Yerde.
He?
Böyle değil mi?
He, sofrayı serince dökülecek.
Allah Allah.
Tamam, annemin sofrayı serdiğini söyle, şunu kimin aldığını söylesene önce şunu şunu.
Fıstığı.
Şu sofra kolay.
Şaban fıstık getirmiş lan. Şaban getirdi.
Allah Allah. Şu sofra kolay.
Nereden aldı Şaban'a?
Bak hele fıstığını ye, esnafını sorma.
Vallahi ama pek güzelmiş.
Vallahi. Çok güzel.
Öyle.
Ben maldan anlarım lan.
Seyirciler sorarsa ne olacak şimdi işte.
Vallahi iyi çıktı ha. Osmaniye'nin mi ne lan?
Adana fıstığı da Osmanlı artık burada esnaf.
Hmm, çok güzel bak, hiç kötü yok ha.
Tuz,
Tuzlu fıstığıymış değil mi?
Evet.
tuzlu fıstık iyice kilo diyor ki.
Hı.
Bir şey olmaz.
Nasıl yani?
Tuz ağır. Yarım kilosa bir kilo gelir.
Kilo düve mi ne yemekti?
Tuzlu kavrulmuş tuz.
Yani ağır gelir terazide.
Kilo, bize mi kilo düver, buna mı kilo düver?
Açıkça. Buna buna.
Terazide yani.
Oo, ben de ne diyorlar diyorum.
Vallahi anne benim.
Ama çok güzel.
Ufak tefek hesaplar hesap yapma ya.
Evet, ufak tefek hesap yapıyor.
He, ufak tefek hesap yapıyor.
Yok canım ne diyeceğim gitmişsin.
Bunu eskiden düğünde de dağıtırlardı.
Hı?
Ama o, ama ay, içi bir tatlı olur ki
Aki, akide şekerle.
Ama hele.
ha.
Bir lezzetli olurdu var ya.
Bir tatlı olur.
Lan azıcık düşerdi ya.
He, içinden ararlardı.
Kadınlar şu önlüğüne koyardı şöyle.
Evet.
Avuç
Ya daha da daha
E,
avuç avuç.
da.
av, bir dakika. Önlüğe doldurup neye koyup veriyorlardı elinden mi?
Çocuklar pişin.
Eline veriyor şöyle.
Avuç, avuç.
Avucu avucu aç aç avucunu aç aç sıranın.
Bak hele düğünlerde, kına gecelerinde
He.
Akide şekerle.
dağılır. O Allah bizim orada da hele Safiye bacı vardı. Habiye doldururdu. İki tarafta da doldurur, şu yanını bitirdi, ondan şu yanını başlardı.
O idare.
Hmm.
Vallahi.
Ama sen iyi hatırladın. Önlüğüyle ben ona denk geldim.
Tamam.
Kaseyle ya da avuçla eline veriyorlardı değil mi?
İyi iyi avuç avuç.
Elini şöyle açamam şu.
Avcı, avcı.
Öl, ölçü bir ölçü bir avuç.
Önce bir avcı, şey, istersen on tane gel ha.
Elini şöyle açamam.
Onda Sezgin şöyle.
Pek az gelirdi ya.
Gel ha şöyle la.
Bak.
E senin gibi mi avuçluyor ki o?
Koca köye dağıtıyor, bir sana mı
Şöyle tane.
E, o kalan da paket diyor kendi
bilsin?
<laughs> Şu kalada.
çoluğuna çocuğuna götürüyor. <laughs> Allah Allah.
Şu kalada bana diyorum.
E, sanki şöyle mi paketliyor
Kele
Ne, öyle mi veriyor?
al gibi öyle mi diyor?
ne yok ana.
Ya aç şöyle al.
Ucundan veriyor al.
Kele dört tane.
Azıcık.
Dört tane diyor.
Ne yapıyor?
Dört tane iki daha ver.
Filancanın diyor kahvesi, nişanı var diyor. Ha diyor, al şunu diyor. Onu sana hem iyi
Okuyun okuyun.
Ha şey miydi ki ya?
hem unutma diyor.
Ha.
Yani çok mu kıymetli, çok pahalıydı acaba?
Kıymet var. Ya çocuk arkasından üç ona bir üç ona arkada doldu.
Ne?
Şeker bir, şeker de bir tatlı yumuşacık.
Hmm, yumuşacık.
Ne ya?
Ağzı içinde he atike şeker atike.
Ama o an adamlar düğünde acıkıyor ya.
Kayboldu.
Tam düğün bitmeye yakın ortaya bir çerez geliyordu.
He he he.
<laughs>
Kına gecesi de hele.
Bunlar bak her düğünde kınada bunlar dağıtıcılar vardı. Hep aynı adamlar dağıtır genelde.
Cacıla. He he.
Lokum püskürt mesela önce sinirlere koyarlardı. Lokum püskürt sinirlere.
Aynen öyle de.
Ne?
Elini yüksek tutardı. Orada kapışırdı millet ya.
Millet hoğlardı.
Ne?
Bana, ben alayım, ben alayım diyor.
Ne ya?
Kur, tepsi bir yere düşerdi.
Sini, sini serpe gider şöyle.
Kaldır atardım.
Hmm.
Şimdi ayakta duruyor, kapıda dağıtıyorlar da tadı bile yok.
Tozunu. Kim nesin ya?
Ki almıyorlar bile kız.
Kim yesin? Ama he paketle.
Paketti paketti şimdi. O zaman şu tatlıydı.
Şu tatlıydı şu.
Kiminin şekeri çıktı, kiminin şekeri çıktı.
Ben neye seviniyorum biliyor musun? O, o günleri yaşadığıma seviniyorum.
He vallahi.
Bak onun bizden sonrakiler mesela çoluğumuz çocuğumuz öyle şeyler hiç yaşayamayacak.
He hiç bilmiyorum. Kimsenin bir şeyine kopmuyor.
Artık bitti.
Bitti.
Yok.
Sokakta oynayan çocuklar yok.
Hmm.
Ne bileyim hiç yok hiç yok.
Dalya oynayanlar yok. O, ay döndürenler yok.
Öyle şeyler çocuklar.
O gün bizim ahırda ay gördüm.
Şimdi şu çıktı, şu.
Vallahi mı?
Vallahi şey, şu iyice şey aylardan, süslü aylardan.
Ne?
Dın, vur babam döndür. Bunu da buna.
Ben bana nasıl yapıyorsa kötü ayı bir dönmezdim. Ya ucun
Ama şöyle şöyle bir yapar.
yalandan yapıyordum.
Dın, ne kötü. Ben yapardım.
Ya ucuna çivi çakarken çatlatırdı şamana.
Biliyorum.
Ucuna çivi çakmazsan dönmez. E onu yaptık, İngiliz ipliği yok. Lan İngiliz ipliği bile
Ya nemden bulacı
İngiliz,
normal iplik olmuyor.
olmuyor.
o İngiliz ipliği neden çıkarıyor? La,
Lastikten, kara lastik.
Lastikten
Abi
lastikten çıkarıyorlar.
bir çağırdık ki.
şeyden.
Kıyıdan keserdik, dın şu taraftan duran.
E niye bize öğretmiyor?
İşte ben gel.
Çıkarmayı yıllar sonra kim öğretti biliyor musun? Ali, Ali öğretti, Ali. Şeyin Ali.
Zünnü de aynı yapmadı mı hiç?
Soyadı neydi lan? Ali Şaşmaz. Fethiye'nin Ali.
Ne de hala.
He.
Allah.
Ha?
Yıllar sonra Ali öğretti. Nasıl çıkarıyor? Ucunu kesiyor, bir söküyor.
Ya kıvranak.
Hı, evet.
O da anca ayıyı o döndürüyordu.
Onda ama
Ne?
Ne ne vallahi doğru diyor.
Şak, şak, şak ötüyordu.
Hmm.
ay bazı ayılar var, büyük bazı ayılar, küçük vurdum da.
Emmi yapmaz mıydı hiç?
Nasıl yapardı, nasıl?
Nasıl öğrenmişsin ya, iyi yaparım.
Kıyım. Vallahi bak, ben bir ay <laughs> delirdim ki ha.
<laughs>
Bizim ay ya çatlıyor geri geliyor tamam mı?
Bizimki ne? Şeyden adı neyse, çamdan yapıyor mu?
Kavaktan.
Kavaktan. Şu.
Bu mu yapardı?
Vur vur kes kes. Ay şu kadar kal, ay şu kadar.
<laughs>
He, şey.
Ucuna çivi çakar çatlıyor geri.
He, keserle cırt döküyor dedi.
Allah Allah.
Başını kesiyorduk. Yoksa çok çocuk.
Senin ayı sarhoş olanlar gibi dönüyor demek ki.
He.
Dönmüyor ya ya.
Dönerdi lan yani. Koydan emmim yaptı getirdiydim bile.
Hele şöyle büyük,
Allah
Vallahi.
büyük ay yapanlar var. Büyük, kocaman abi var ya.
Allah.
Bir yapmadı anne böyle büyük ay var ya.
Ya, ben nasıl yapıyorsa yapsın ha. Yani
Sen nerede
Ben,
iş gelmiyor, bir
işten
ben pazardaydım oraya, işteydim.
şey gelmiyor. Allah. Eliniz olmaz mı? Arkadaşlar ne yapmaz mı senin?
<laughs> Yok.
E pazarda bir sürü hırdavatçı arkadaş var. Bir tane ay alıp gitsin ya.
He ay yapsan ne?
Ona param versin.
Aklıma gelmezdi ki ya.
Oğlum al çocuklar şunu alsın.
Gel Utku Cengiz'e şey yaptırak, emmim köye gitse de yapsa bari kız.
Şimdi ne?
Sen biliyorsun, sen böyle şey gördün ya.
Ondan sonra akide şerinden sonra lokum.
Ulan ben gördüm tabii. Ben düğünde düğünde gördüm. Kimin düğünde gördüm biliyor? Ferhat Gil'in düğünde de gördüm ben. Ferhat Gil'in o havluda da dağıtıldı.
Ha, kına gecesi.
Kına gecesinde oralarda dağıtıldı.
Hmm.
İkini dağılsa.
Kadınlar önlük vardı, eski önlük.
Senin kına gecen de gayrı dağıt Allah izin verirse.
Vallahi dağılır.
Abicim dağıtak da ama ah, tamam da bir sefer insan, insan almıyor kendine.
Allah torba torba. Bir tatlılar orada yerler, saçarlar giderler. Alırlar bunu yerler lan.
Bunu yerler lan eve,
Ama
Ha.
eve, eve.
pakette vereceksin o zaman ya. Elinden ne?
Orada Sezgin.
Tutacağın ikisi dağılırlar.
Onda ne oluyorlar biliyor musun? Beklerler daha kalkmadılar ha. Ne oturuyorlarsa fıstık da alacak.
Hmm.
Az fıstık. Ha, oturuyorlar gitmediklerine bak hele.
Gitmez.
Anam fıstığı dağıtı da yiyek tek tek diyorlar.
Ondan sonra onu...
Halbuki.
Kız kıymetliydi o zaman kız.
Düğün, düğünün yakın sahipleri kalır en sonuna. En son onlar kalır, ondan sonra fıstık dağıtırlar, lokum dağıtırlar. Kına yakılınca herkes kalkar gider.
Kalkar gider he.
Bak fındık fıstığı dağıtmadan bak hele bekliyorlar der. Gayrı dağıtın anam da git giden gitsin duran dursun derler.
Hmm.
Akide şeker şuna batar mı, batmaz mı, toz mu, toprak mı olur?
Süper gol attı. Süper.
O zaman toz ne bilsin herkes yok.
Hiç hesap hesap da yoktu. Allah Allah. Sen bir kere hiç yeme.
Evet. Şu an fıstık serüveni bitti.
Azıcık yerim.
İçime de şey miyim?
Fıstık serüveni bitti. Şu an ne serüveni başladı?
Fıstığı yediler. Ama çorçul anca üstüne çorçul gider abi.
Şeker sucuğu.
Ha, bir yapayım yiyorsan. Şeker sucuğuyla bu.
Şeker sucuğu serüveni başladı.
Ah.
Ana imamımız yine geldi.
Midemiz yanar mı?
Gece uyumadan.
Recep şey sen içersen.
Püskürtle şeker sucuğu. Son şeker sucuğum baba.
Sade şeker sucuğu yıp yumuşak lokumdan iyi.
Allah.
Ha.
Köye gittiğimde ilk etapta alacağım.
Hemen al, affetme.
Evet dur.
Bugün çarşıda nerede gezdiysem hep şeker sucuğunu sordu vallahi biz takip.
<laughs>
Canım sen de koydun ki alsı alıp geçsene.
Aynen. Babam arabanın bagajına koysun herkese dağıtsın birer tane.
Allah he. Bir kasa al gel de ver şöyle şöyle koy.
Adres belli. Anam söylüyor. Uzunlu kasabasında bizim esnaf arkadaşımız satıyor ya.
Olmaz gidilmez Şaban. Sen kasayla al getir. Güzelce herkese böyle sokum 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 bir yesinler.
Evet.
Ondan sonra git gibi tarife verdi, ondan sonra gider alırlar.
Bu ne diyor la?
Yani yerin adresini sonra mı söyleyeyim?
He.
Yani önce damaklarına bir balı çalar.
Yoksa güzelce şey tarttır al bir.
Ya bu adam da şeker sucuğu seven adam gider yerinden alır. Seviyorsa alır.
Boğazını da bulamıyorlarmış.
Bazen de yokmuş duydu.
Vallahi boğazını bulamıyorlarmış.
He ki bizim o koy yiyor demek ki.
Lokum gibi varmış, sertmiş o.
O sert yumuşamaz halberi.
Hı hı. Aynen.
O sertini bulabilirler evet.
Ya soğuk da. Soğuk da ciliz sertleşti.
Ve soğuk dişlerine yapışıyor. Bu
He bu
Bu yapışmıyor.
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 Ne bak bu yapışmıyor dişine.
Hmm. Bunun içine kattılarsa yapışmıyor çok güzel.
Ya işte bu daha yumuşak ve daha bir şöyle şey söyleyeyim.
Hmm.
Böyle yani kırılıyor. Öbür lokum hiç esnemiyor bile.
Bıktır, bu de bu bıktırmıyor. Çok tatlı şey değil, çok güzel.
Evet.
Yerini söyleme arkadaş. Gidin alın yiyin.
Bak hele sen var ya güzelce şöyle şöyle bir tane bir tane bir tane getir. Kağıdı yazsına bu kaç lira? yüz lira. Al abi. Kaç lira yüz lira al.
Satsı.
Ne olsun parasını da adama verecek. Allah.
Ben düğün mü, düğün mü yapayım, davet mi diyorum, gitsin alsınlar.
Şaban abi istiyorlar ne olacağım.
Anne olmaz.
Allah Allah.
O zaman arabanın koltuğu arkasına atsın.
Satma işte olmaz.
E birer şey peçeteye kosun kosun gitsinler orada. Versin o zaman şu kadar şu kadar. Tadına bakar zaten ne yiyecek? Şurayı hep yiyemez onun yarısını verecek. Şuraya bıktırılır ama bir kişi şu kadar yiyemez.
Bir, bir, sağlam adam yer.
Yok gayrı.
Vallahi yer.
Dürüme ne o maaşı mı yiyor?
O sert o, üç günlük o.
Bu üç günlükmüş.
O da şey kurumuş o.
Yer.
Bir şey olmaz da tatlı olurlar. Dişin varsa.
O da tatlı yer.
Vallahi bir tane yiyesim var ama.
Biz öyle o... Her taraf püsküvit mü? Geç ben yapayım.
Ustam. Duruyor. Aha yapar ustam ya.
Şaban ağa yapamaz ki. O kadar konur mu Şaban?
Ya niye yapamaz abi? Baba bekçi onu ben nasıl yiyeyim kurbanım olayım ya.
Yarısını yarısını.
<laughs> Adamlar tatlıdan korkuyor ya Allah Allah.
Tamam da çok koy ha yiyemem öyle.
Lan yiyin de.
Ya püsküviti de kırdım ne gördün ki ya?
Bilir misin bisküvit yer.
Ama usul usul elinden yapışıyor, ben yapıştırayım bir ya oyuncak.
Vallahi anne o Esa oyuncak etti ya.
Oyuncak ettin ya. Bir git.
Etmem ben ya. Elimi vurmayayım diye şey diyorum. Ne oyuncak edeceğim ya?
O sen bir bakayım ben bir yapayım bir bak.
Allah elimi vurmayayım diyorum. Bıçak da sert düşüyor, kesiyor.
Ben hiç şey etmem ha.
Bunun ustası sen misin?
Tabii.
Allah ah buyur. Nesi var?
Buyur bak yaptı abi.
Ha git.
Bir bakayım ha şunu da yap. Ha şunu sen. Sezgin yapak da ye.
Bunun ilmi icadı yok.
Düzgün yapamıyorsun ama ben öyle yapmıyorum.
Bu işin bu işin
Kız ne düzgünü Nurhan Hanım, niye beni şey yapıyorsun düzgünü?
Olmaz.
bu işin bileni yok. Herkes bir şekilde yap.
Bir lan sen bir bisküvit bir de ben.
Buyur.
Bir yakışıklıca yapıyor.
O sefer şu abin al kızım.
Kıyıda bıçağın öyleyse sen git. Eline bulaşacak. Bir lan sen bir şu bisküviti bakayım.
Annem sen babanın yaptığı işi kıskandın o anlam.
Ha.
Aynen öyle.
O ne? Kıyından bıçağından hepsi tatlı şey olmuş. Çıkmış.
Vallahi kıskandım.
Kıskanmam da güzel güzel yapılacak bak.
Şunun nesi var da bunun ne?
Yok yok yok.
Hı?
Olmadı sen.
Ben anlamıyorum baba vallahi. Annem ya sen şimdi farklı bir şey mi yapıyorsun anne?
Şöyle. Ben kararımı sürerim.
Ha.
İşte bu. Heh, bak şunu şöyle yapacağım. Şunu da şuraya üstüne kapatacağım. Hadi bismillah.
Gelin kız ver, damatlar götürür, gelin kıza şey, nişanlısına, he kaynanasına, kayınbabasına hediye
Bunu.
Aa.
götürür yesinler diye. Çok meşhurdur lokum püsküvit.
Allah Allah.
Vallahi.
Ama bu şeker sucuğu.
Bu şeker sucuğu. Şeker.
Bu lokum değil, şeker sucuğu ne olacak?
Bu şeker sucuğunu var ya evvel evvel o işte gelinler isterdi ya.
O zaman da var şeker sucuğu.
Ama bunun arasına koy muydu?
Yok
O zaman da vardı.
Vallahi iyi mi gördün?
kere ne gezer? Yoktu Şaban sen o zaman.
Vallahi vardı lan. Rahmetli bizim çobanlar tüm dükkana satardı, arar götürürlerdi.
Götürürdü de püskürdüler mi yerlerdi?
Arazi değillerdi şeker sucuğu.
Onu diyor.
Buna sade de misafirler kaynanaya, kayınbabaya, geline götürürlerdi bunu.
Tamam götürürlerdi biliyor şeker sucuğunu. Bak hele bir de daha şeyler var ya gelinlere ay, uğrun götürürlerdi.
Bak.
O zaman, o zaman var bak.
Vallahi bak ne Şaban. Uğrun götürürlerdi burada şeker sucuğu getiren yiyecekler var diye.
Hı. Ben,
Gelinlere.
Ya kocalar uğrun camın arkasında koydu şöyle. Oradan alırlardı ellerini bomboş ana baba.
ben, ben satardım.
Ha.
Kasa kasa beş kilo, üç kilo lokum sandıkları vardı.
He.
Bir de üç dört kilo kolüne püskürtler vardı.
Hmm.
Anladın? Yani küp gibi, küp gibi, küp.
Kare kare kare. Kupkuru.
He.
He, uzun uzun şöyle.
Adam bir, bir iki tane püskürt alırdı. Bir tane böyle lokum alırdı, şeker sucuğu alırdı, alır götürürler dünürlerine.
Eti eti.
Allah Allah.
Hmm.
Tabii nişanlılar nişanlısına götürürdü.
Hmm. Sen niye getirmezdin bana?
O zaman meşhur seninle aramız uzadı ya.
Ne var? İnsan,
Nişanlı götürme.
Yakın değildi ki.
insan aşkı için dağları deler.
Aşk nişanlısı için diyecek. Aşk ne? Biz aşk mı yaşadık salak?
<laughs> Bu da aşka, bu aşka çıkıyordu.
Aşk için diye. He. İnsan dükkandan çık şeker sucuğu getirirdi, yerdi, öteberi getirdi.
Uzadı anam, yolum uzadı.
Uzakta yol açmaya geldiğinde mi getirmek şeye?
Getirir ne sen unut.
Ya bırak bize bile vermezdi giderdik.
Nişanlı görmeye gittiğinde.
Yanlış bir şey vermezdi bize.
O dükkan da bitecek diye koydu kopuyordu.
Ne? Aynen öyle. Dükkana bitecek diye öyle kopuyor.
Hmm.
Lan kardeşim bunların köyüne gitmek için
Sonra karşımıza.
Ne?
araziden otuz kilometre, Sarıkaya'dan yetmiş kilometre, yetmiş beş kilometre.
Arazi çamur.
He, arazi çamur nasıl gideceksin?
Ee, araba gitmiyor.
Allah'ım, ana getireydim.
Şuncacık. Ben şuncacık yiyorum ha, başka yok.
Bakayım.
Sana vereyim mi daha?
Sen diyetisyen kızar vallahi.
Ama şuncağızdan ne olacak? Bu, bu şekere ihtiyacım yok.
Neydi ablanın ismi?
Merve mi?
Büşra.
Şu hanım vallahi görmesin kızar anne.
Büşra Hanım.
Hmm.
Ama sen Ramazan'dan sonra başla bence. Burada söz ver. Diyete.
Nurhan hayatta, sen hayatta tutamam.
Şaban niye kepek ekmek almadı lan bu? Tutarım ben tutarım. Bu bir şey yemem.
Niye? Senin yanındayken ne?
Hiç, aynen. Hemen yiyor.
Bak hele.
Hiç ben yemem demiyor.
Yanındaki tutana da karışıyor. Ben güzelce diyet tutuyordum bundan dört beş sene önce.
Milimetrik tutuyorum. Yi. Zayıfladın. Yi. Böyle olmaz yi. Getir yiyeyim tamam dedim.
Hasta sayrılacak ondan sonra ne olacak?
He. on beş kilo verdim de üç ayda, iki ayda.
Hmm, nasıl sayrılacaktın git.
iki ayda on beş kilo verdim iki ayda.
İnsanın eti derisi yağlar eriyince
Vallahi çok ince olduydun ha sen.
Hmm.
yağlar eriyor, şuranın parlaklığı bile gidiyor.
Şimdi iyi miyim anne böyle?
İyisin hoca.
Vallahi hadi.
Ben şimdi bir daha şeker suyu...
Bir dirhem et.
Binden ayıp örter.
Öyle diyor.
Ne?
Bir direm et, binden ayıp örtermiş.
Ne?
Vay! Sarkulak!
Şunu şu çarpacağım, pezevenk kavada.
Bir direm et diyor, et, bir direm et.
Ne, ne, ne diyor?
Şuraya et geldi ya güzelleştin.
Anlamıyor, sağır gıdık mısın?
Bir direm et binden ayıp örter diyor, ayıp.
Ne, ne diyor? Adamı sinirlendiriyor. Ondan sonra ortaya giriyor, topluma konuşmayı bilmiyor. Ne, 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 ne? Adam elli defa sana Türkçe ne söylüyor?
Nasıl çabala diyor bizi ya.
Türkçe.
Ne?
Ya bu diremi ne bilsin ya?
Böyle.
Diremi ne bilsin?
Ne, ya direm ne?
Ha, diremi ne bilsin, kramı ne bilsin. Yok bir daha vereyim mi lan?
Bilmiyorsun, üç defa sormadık. Direm ne açıkladı.
Yok sana bir daha vereyim. Salak. Bu çok aç geziyor ha, baksana aç. Bir biçim biç var mı?
Ne?
Tiri tipi.
<laughs> Anlamadım.
Aç geziyor, aç aç.
Ne, ne diyor?
He, aç geziyor, ondan sonra da hiç.
Bir, bir dirhem et ne demek oluyor? Bu vücuttaki çukurları, kusurları, kırışıkları örtüyor.
Ha. Doğru söylüyor.
Vallahi. Tabii.
Hiç be.
Şimdi mesela sen zayıflasan şöyle olur.
He.
Ne, ne oluyor? Bir daha göster hele.
Zayıfladın, bir duluğun içine gider, göbeğin içine gider.
He.
Nasıl dur, nasıl içine gidiyor bakayım bir de ya. Bir göster vallahi bir göster, bir göremedim.
Ben ona uğraşmam.
Bir tane göster.
Hiç.
Ya bir göster ya.
Sen kendini yapsan öyle
Yok, hiç, hiç uğraşmam.
Niye inatlaşıyorsun?
şöyle edince.
Nasıl ki?
Hiç uğraşmam.
Şuralar sıyrılıyor diyor, duymuyor.
Ya şöyle mi?
Hı, aferin.
He.
Yap.
Ama o şimdi moda.
Nasıl? <laughs> He, çene.
He, buraları diktiriyorlar içeriye.
Ne?
Ama gözünüz kör olsun.
He, gerçek söylüyorum anne. Burayı içeriden diktiriyor
Korosun diyor.
Ha
şöyle olsun diye.
O şeyi Gamze yapıyor onda.
o Gamze canım. O Gamze yapıyor.
Neyse, yapay Gamze.
Gamze de yine de.
Bizimki Gamze mi? Bizimki şey oluyor, duluk içine gidiyor. Duluğu dirsi şey olmuş, bak hele diyor, zayıflamış diyor.
He Allah'ın Gamzesi ayrı hiç.
He.
Ah etleri sıyrılmış diller.
Ben bir daha şeker sucuğu getireceğim, dolaba kilitleyeceğim.
Niye?
Vallahi şu yiyor öyle. Bu da, sen olmaz.
Ama ne şunca ağızdan ne diye.
Hale.
Şunca ağızdan ne olacak?
Olma. Onca azdan şunca azdan bir şey olmadı mı?
Şuna ne diyor? Yok yok.
Konuştuğu lafa bakar anne.
Benim şekerim beş yüz mü beş yüz mü sanki?
Tepki yapıyor Nuran.
Ben de alayım çöpe atayım. Bulamazsın.
Çıka, tam, tamam da çıka çıka yükseliyor, basamak
Abo.
Ha ne varsa benim şekerim çok yüksek değil ki öyle.
basamak çıkıyor.
Şunca ağızdan ne olacak?
Allah Allah. Bir nikap yutuyorsun, görmüyor musun?
Ha yok galiba beş yüzlük. Elimizi bular.
Oo, tava.
Pilavdan sonra tatlı dil gibi, lokumdan sonra Churchill. Hadi buyur.
Bekle üstüne iyi gitti ha.
He he limon
Allah.
Sindirime yönelik mi şimdi?
limonlu.
İçeride şekerin kalorisini sıfırlar. Vücut hiç zarar olmaz.
Ne diyorsun sen?
Tabii.
Lem anne? Hadi Churchill'larınız afiyet olsun.
He limonlu su. Limonlu su ben de içerim.
Bizim bir arkadaş vardı da. Akşam da sigara içerdi.
He.
Kahve lan ne çok içiyorsun? Ne olacak? Eve gidince iki tas yoğurt yedim dedi, alır götürür dedi.
Hmm.
Sıyır, sıyır atar.
<laughs>
Ayran iç.
Bahçenin dereden sil geliyor, kumu dirsi alsın götürsün.
Ne anlamadım.
Vallahi.
Ben ikinci söylüyorum,
Vallahi yoğurt
Gidince
boşa söylüyorum.
yoğurt.
eve iki tas yoğurt yedim mi o alır götürür, sigaradan bir şey olmaz diyordu.
He.
Gördün.
He vallahi doğru söylüyorsun.
Her akşam yiyorum diyordu.
<laughs> Öyle mi anne?
Ya yoğurt kalevi diller vücudun.
O zaman bir elini öpeyim.
Ama
<laughs>
Yürü git. Manyak, ne elimi öpeceğim?
Ortada.
Kale diller, yoğurt kale.
Anne bunun ağzına küçükken biri tükürdü mü?
Buna muhrzağım mı tükür, sen kim okudun sana tükür. Kim tükürdü lan, hem ben cırtık bir yürü git.
Bunu kimin üstünde tükürecek ya?
Kim tükürdü lan?
Küçükken, mesela ki çoğu bilmez şimdi ağzına tükürmeyi, bilir mi lan?
Yo.
Ya bilmez.
Hı.
Küçükken çocukların ağzına tükürtürlerdi.
He, ah.
Akıllı, okumuş, böyle iyi biri varsa anladı.
Muhlis abi, Muhlis bu, bu Şş.
Ee?
Çocuk aynı ona çeksin diye. Ağzına tükürürdü.
Em, emim
Bazen de ayarsızlar, içkiciler ya da düzensizler tükürür.
<laughs>
Şunu ağzına tüküreyim de bana çeksin diye.
Tükür, sana çekmesin Allah dedik. Tükürmedirdik biliyor. <laughs> Ama
rahmetli Muhlis abi tükürdü bunun ağzına.
ama Muhrzağım tükürdü
Kimin?
Sezgin'im.
Sezgin'e. Ben tüküreyim getir bakayım şunun ağzına.
Nasıl oldu şimdi peki, ne fark oldu?
Tükürdü gel bana çeksin diye.
Ama
Tükürünce ona mı çekiyormuş?
Öyle çekermiş, öyle diller.
Muhrzağım, Muhrzağım
Allah Allah.
Diller yani, dil öyle diller yani.
yakışıklı. Muhrzağım yakışıklıydı diyeceydi.
Ben hiç çekmedim.
Ne diyorsun sen?
Yakışıklı olma, o zaman çekmedim.
Akıllıydı akıllı.
<laughs>
Akıllıydı güzeldi diyeceydi maşallah vallahi.
Anne, bana kimse tükürmedi mi ağzıma?
Hı?
Şimdi millet birbirine çocuğunu öptürmüyor, o zamanlar birbirinin ağzına
Unuttuk gitti gitti bile bir sene.
He biliyor musun?
tükürttürüyormuş, değil mi?
Tükürürlerdi.
Gel şunun
Felaket tükürürler.
Neyse.
ağzına tükür ne var derler.
Aynı senin gibi olsa akıllılar akıllılara.
He.
Öğretmen olanlara, memur olanlara, temiz olanlara,
Memur olanlara aynen.
Allah
en çok sevdiğin
Tabii tabii.
Allah.
kişilere tükür tükür.
Mesela sen sen şimdi sa savcı arkadaşın var ya, çağır kendi ağzına tükürtürsen bir şey yarar mı?
Evet.
Bu olmaz, bu galiba kartardı, tutmaz.
Nasıl kartlardım ya?
Baba şey mi?
Tutar belki.
Sen oğlun, çocuğun olursa tükürtüreceğim.
Şey, yok, ha, bu çocuğuna tükürecek.
Ya bekar işte ama tutar belki.
Olmaz, tutmaz buna.
Buna olmaz çocuğuna, bunu çocuğuna tükürecek.
Çocuğuna hangisi
Daha bekar ama.
Benim gibi savcı olsun diyor. Çocuk mu bu?
arkadaşları hakim mi, savcı mı, hangisi onlar bile tükürtür.
Çocuk aklı yetmez, aklı yetmez tükürtürür mü?
Ben o zaman çocuk olursa savcı arkadaşlar tükürttürüyor.
Kerek. Ha? Bunları aklından kulağından çıkartma.
Bu bir eski, bu bir eski gelenekmiş ki yıllardan süredi bak ha.
Kulağını duydu, aklından da çıkartma. Zar kökü.
Vay be.
Vallahi.
Ama şimdi artık o bitti.
Sezgin'in, Sezgin'in şeyi mi, Ahmet dayım mı koydu ne senin adın herhalde? Ne? Fiysel Hocam mı koydu Ahmet dayım? Kim koydu? Ahmet dayım kulağını okudu senin. Vallahi. Ama hani Ahmet dayıydı şu kulağı şey dedik, ezanı o da kulağına ismini koy, Ahmet dayım bize geldiydi. Koydu. Recep'e de şey koydu. Adı neyse. Adını koy şunu gel dedik, sen abdestli namazlısın dedik. Kim biliyor? İskilipli'nin İbrahim abi.
Aman.
He?
O mu koydu?
Kim koydu? He o Recep'inkini.
Kiminkini? O koydu he.
O koydu, o koydu. E, Recep...
Şaban abi abdest alıp koyamadı.
O da abdest, o adam abdesti namaz, sabah namazı kıldı.
Bu da
O zaten abdestli geziyordu.
Ama git bu ne abdest at namaz kılmaz. O İskilip'te sabah namazını kılardı.
O abdestli, o abdestli Recep koydu, ben abdestsiz Murat koydum.
Eh.
Değişen ne var?
hangisini tuttu?
Hangisi tuttu?
<laughs> Murat tuttu.
İkisi de tutmadı.
Murat tuttu ya.
He, Murat tuttu.
Vallahi sen izliyorsan bile.
Hani bahane Murat oldu.
Bu Recep ayında oldu Recep.
<laughs>